Sevgili arkadaşlarım merhabalar. Toplumsal Kurumlar ünitemizin son soru çözüm videosuyla karşınızdayım. Siyaset kurumu ile ilgili sorular çözeceğiz. Hadi başlayalım. İlk sorumuz. Bu parçada siyaset kurumu ile ilgili olarak aşağıdaki kavramlardan hangisine yer verilmiştir? Bir program çerçevesinde siyasal kararları etkilemek, iktidarı meşru yollarla ele geçirmek üzere kurulmuş olan bir örgüttür. Siyasal propaganda araçlarını kullanarak halkın desteğini kazanıp iktidara gelmeyi amaçlarlar. Demokrasinin vazgeçilmez araçlarındandır. Bireyler siyasal iktidara bu araçlar vasıtasıyla katılma imkanı elde ederler. Bahsedilen kavram nedir hocam? Tabii ki siyasal partidir diyorum ve ikinci soruya geçiyorum. Bu görüşe göre devletin toplumda yerine getirdiği temel işlev aşağıdakilerden hangisidir? Devletin gerekliliği konusunda tarihçiler genellikle olumlu yargılara varmışlardır. Toplum yaşamında kaba kuvvetten ve kargaşadan doğacak sakıncaların tek güvencesi olarak örgütlü ve merkezi bir gücün, yani devletin varlığı olarak görülmüştür. Yani devlet niçin vardır? İnsanları korumak için vardır. Kaba kuvvetten, kargaşadan, şiddetten. Devlet niçin vardır aynı zamanda? Düzeni korumak için. Devlet niçin vardır aynı zamanda? Bireylerin bir arada yaşamalarını sağlamak için. Şimdi bakalım, toplumdaki gelenekleri değişimlere karşı koruma gibi bir görevi var mı? Hayır. Farklı öğelerinden bir bütün oluşturma olabilir ama bu vurgulanmıyor. Toplumun ekonomik dirliği, hiç ekonomiden bahsettik mi? Hayır. Peki bireylerin değer ve tutumlarından bahsettik mi? Hayır. Neden bahsettik? Toplumsal düzeni koruma, yürütme ve korumadan bahsettik. Cevap o yüzden Edirne'dir. Geçelim üçüncü sorumuza. Böyle bir düzenlemenin temel gerekçesi aşağıdakilerden hangisidir? Çağdaş devlet yönetiminde görevler yerine getirilirken uyulacak kurallar önceden belirlenmiştir. Bunun diyor temel gerekçesi nedir? Görevlilerin yetkilerini genişletme, yok genişletme olsaydı önceden belirlemezlerdi. Dolayısıyla bu olamaz. Peki devlet yönetimini değişken koşullara uydurma, böyle bir amaç olduğunu düşünmüyorum. C'ne bakalım, yöneticilerin keyfi, isteğe bağlı kararlar almasını önleme olabilir mi? Kesinlikle evet, çünkü her başa gelen kendine göre bir kural koysaydı dolayısıyla devlet diye bir şey kalmazdı. Cevap net olarak Ceyhan'dır diyoruz ve dördüncü soruya geçiyoruz. Bu parçada yazar aşağıdakilerden hangisini vurgulamak istemektedir? Mutlak monarşi bile olsa hiçbir iktidar sürekli zor kullanarak veya güç kullanma tehdidiyle halkın isteklerini göz ardı ederek varlığını sürdüremez. Tarih birçok hükümdarın yok oluşuna tanıklık etmiştir. on sekizinci yüzyıl Fransa'sında Kral on altıncı Louis bu örneklerden biridir. Bu dönemde Fransa büyük ekonomik sorunlar yaşamaktadır. Bu nedenle beklenti içindeki halk Louis'in tahta geçmesini olumlu karşılar. Ama sonuç beklendiği gibi olmaz. Kıtlık devam eder. Üstelik sarayın lüks harcamaları halkın tepkisine neden olur. Ekmek bulamıyorlarsa pasta yesinler sözünün bu dönemde kraliçe tarafından söylendiği iddiaları yönetimin halkın gözünde itibarını yitirmesine neden olur. Devam eden olaylar sonucunda kral ve kraliçe tahttan indirilir. Bir iktidarın hukuka ve kanuna uygun bir şekilde yönetime geçmesi yönetilenler tarafından onaylandığı anlamına gelmez.
Yani neyi söylüyor? Eğer diyor siz halk tarafından kabul görmüyorsanız, halkın vicdanına seslenmiyorsanız, halk sizi kabul etmiyorsa ne kadar hukuka ve kanuna uygun bir şekilde başa gelseniz de siz meşru bir yönetim olamazsınız diyerek Ceyhan'ı işaret ediyor. Dördüncü sorumuzu bitirdiğimize göre beşinci sorumuza geçelim. Bu parçaya göre aşağıdakilerden hangisi sivil toplum örgütlerinin özelliklerinden biri değildir? Sivil toplum nedir hocam? Devletin varlığını yadsımadan, devlete mesafeli, eleştirel ve muhalif bir tavır takınarak amaçlarına ulaşmayı hedefleyen gönüllü birliklerdir. Devam ediyorum. Devletin veya özel kuruluşların uygulamalarında yanlışlık olduğunu, topluma ve çevreye zarar verdiklerini gördüklerinde kitlesel olarak harekete geçerler. Örneğin çevreye zarar veren bir fabrika olduğunda basın yayın organları aracılığıyla toplumu bilgilendirirler. Hem toplumun hem de devlet görevlilerinin dikkatini fabrika üzerinde çekerek amaçlarına ulaşmaya çalışırlar. Şimdi hangisi sivil toplum örgütünün özelliklerinden biri değildir? Katılımcı demokrasinin öne çıkardığı kuruluşlar mıdır? Evet. Katılımcı demokrasi olmazsa zaten sivil toplum varlığını devam ettiremez. Peki üyeleri gönüllülük esasıyla mı çalışır? Evet, kimse zorla bir insanı sivil toplum örgütüne e, kaydedemez. Dolayısıyla bu da olur. Peki üyelerin yaşamlarına anlam kazandırır mı? Bu bir dursun. Bakalım toplumsal hayatta olumlu katkıları var mı? Evet, bakın çevreye ve topluma çok önemli katkıları var. Peki kamuoyunu etkileyebilme gücüne sahipler midir? Evet, burada kamuoyunu basın yayın organıyla etkileyebilme gücünden bahsettik. Dolayısıyla Ceyhan olamaz. Altıncı sorumuza geçelim. Bu özellikler aşağıdaki yönetim şekillerinden hangisinde görülür? Yönetimin aynı hane içinden çıkan kişiler tarafından yönetilmesi ya da yapılması, yönetimin babadan oğula geçmesi, karar vermede tek bir kişinin söz hakkına sahip olması bizi nereye götürür? Tabii ki monarşiye götürür hocam. Yukarıda açıklaması verilen yönetim şekli aşağıdakilerden hangisidir? İktidarın imtiyazlı, genellikle soya bağlı bir toplum sınıfının elinde bulunduğu yönetim şeklidir. Sadece belli bir zümrenin bir ülkenin yönetmesiyle ortaya çıkmıştır. Genelde yönetimdeki grup askeri ya da siyasi olarak ülkenin önde gelen gruplarından biridir. Eğer bir grup varsa, bir zümre varsa hocam nereye gideceğiz? Tabii ki oligarşiye gideceğiz. Neden demokrasiye gitmiyoruz? Halk yok çünkü. Neden monarşiye gitmedik? Tek kişi yok çünkü. Aristokrasiye neden gitmedik? Asillerden, aristokrattan bahsettik mi? Hayır. Teokrasiye neden gitmedik? Dini yönetimden bahsettik mi? Hayır. O halde cevap her türlü Ceyhan'dır. Sekizinci sorumuz gelsin. Buna göre Vatikan'ın siyasal yönetim şekli aşağıdakilerden hangisidir? Vatikan dünyada nüfusu en az ve yüz ölçümü en küçük ülkelerden biri olmasına karşın siyasi ve dini özellikleri nedeniyle önemli bir güce sahiptir. Katolik mezhebinin ruhani lideri olan Papa aynı zamanda Vatikan'ın devlet başkanıdır. Papa yasama, yürütme ve yargının başıdır.
Ülkede dini kurallar toplumsal yapıyı, norm ve değerleri belirlemektedir. Ülke neye göre yönetilmektedir hocam? Dini kurallara göre. Nereye gideceğiz o halde? Teokrasiye gideceğiz. Dokuzuncu sorumuza geçebiliriz artık. Bu koşulları taşıyan yönetim biçimi aşağıdakilerden hangisidir? Halkın yönetime geniş çapta katılması, farklı düşüncelerin serbestçe ifade edilmesi, halkın örgütlenmesine imkan tanınması, çoğunluğun kararlarına uyulması, azınlık haklarının korunması, temel hak ve özgürlüklerin güvence altına alınması nedir? Tabii ki hocam günümüz yönetim şekillerinden biri olan demokrasidir diyorum ve onuncu soruya geçiyorum. Bu tanıma göre bir propagandacının asıl hedefi aşağıdakilerden hangisidir? Propaganda belli bir görüşü benimseyen kişilerin sayısını arttırmak amacıyla o görüşü kitle iletişim aracılığıyla kamuoyuna yaymaktır. Yani kendi görüşünü, kendi fikrini, kendi siyasal düşüncesini halka yayma aracıdır. Peki asıl hedef nedir? Toplumsal sorunlara çözüm bulmadır. Hayır, bence kendine eleman toplama, kendine kitle toplama, onları etkilemedir. Peki Bursa'ya bakalım. Kitlelerin değer tutumlarını yönlendirme, kendine çevirme midir? Kesinlikle. Toplumdaki belli eğilimleri eleştirme? Hayır. Bireylere belli konularda bilgi verme? Hayır. Bireylerin eleştirme gücünü geliştirme? Hayır. Cevap Bursa'dır. on birinci sorumuza geçtik. Buna göre Atatürk Anadolu insanının savaşa katılmasını aşağıdakilerden hangisini gerçekleştirerek sağlamıştır? Atatürk, Anadolu insanının bağımsızlığına ve özgürlüğüne düşkün olduğunu, vatan sevgisini her şeyin üstüne tuttuğunu, ülke yönetiminde karar verici güç olması gerektiğini her fırsatta vurgulayarak ve onlara sorumluluk da vererek onları Kurtuluş Savaşı'na katmıştır diyor. Şimdi ne yapmış bakalım? Toplumun sorunlarını kendi sorunları gibi ele alarak onları mı etkilemiş? Hayır. Peki bireylerin davranışlarını, tutumlarını, değerlerini etkileyerek Kurtuluş Savaşı'na katmış mı? Evet hocam. Nereden çıkardınız hocam? Çünkü neymiş bu insanlar? Bakın değerleri nedir? Bağımsızlığına ve özgürlüklerine önem veriyorlarmış. Vatan sevgisinin, yani tutumları vatan sevgisi her şeyin üstünde tuttukları için bunları etkilemiş ve onları Kurtuluş Savaşı'na katmış hocam. Bu kadar net. Peki Ceyhan neden değil? Toplumdaki ortak sorunlara çözüm araması değil. Engin bilgi ve deneyimlerini bireylere aktararak toplumdaki tepkileri dikkatle izleyerek değil. Olması gereken cevap Bursa'dır diyorum ve on ikinci soruya geçiyorum. Bu görüşe göre devletin temel işlevi aşağıdakilerden hangisi olabilir? Hobbes'e göre insanoğlu bencildir. Onun bütün eylemleri bu bencil doğasının arzularını tatmin etmeye yöneliktir. Bu durum çıkar çatışması yüzünden insanların birbiriyle sürekli savaş halinde olmasına yol açar. İnsanları bir arada tutabilmek için devlet tek bir gücün egemenliğine dayanmalıdır. Yani Hobbes ne diyor? İnsan insanın kurdudur. Her insan başka bir insan için tehlike arz etmektedir. O yüzden tek bir güç olmalı. Bu da devlet olmalı. Neden? İnsanları birbirinden korumak için, insanların birbirine çatışmasını engellemek için. Şimdi Adana'ya bakalım. Toplumdaki geleneklerin değişmelere karşı olmasından bahsettik mi? Toplumda gelenekten bahsetmedik bile. Ele gitsin. Peki toplumsal düzeni koruma ve onu korumaktan mı bahsediyoruz? Evet, bu olabilir. Peki toplumun ekonomik dirliğini sağlamak, ekonomiden bahsetmedik. Bireylerin değer ve tutumlarından bahsetmedik. Değişen koşullara ayak uydurmadan bahsetmedik.
Toplumsal düzeni kurmak için devletin gerekliliğinden, insanların birbirinden korumak için devletin gerekliliğinden bahsettik. O yüzden cevap Bursa'dır diyorum ve on üçüncü soruya geçiyorum. Yukarıda açıklaması verilen demokrasi biçimleri sırasıyla aşağıdakilerden hangisidir? İsviçre'nin küçük dağ kantonunda ve dört yarım kantonunda nüfus azlığından dolayı halk yönetimde kesin söz sahibidir. Halk gerektiği zaman uygun bir yerde toplanarak aracısız ve temsilsiz olarak yönetimle ilgili doğrudan doğruya karar alabilmektedir. Yani halk herhangi bir temsilciye gerek duymuyor, kararlara kendisi giriyor. Dolayısıyla doğrudan demokrasi yapmış oluyor. Peki günümüzde diyor bu mümkün müdür? Pek mümkün değildir diyor. Niçin diyor? Nüfus fazlalığından dolayı hem Türkiye'de olsun hem A B D'de olsun hem dünya genelinde ne kullanıyoruz? Aracılar kullanıyoruz. Yani milletvekilleri kullanıyoruz. Onlar nereye gidiyorlar? Meclise gidiyorlar, bizim adımıza konuşuyorlar. Yani neredeyse yüz bin kişiyle beş yüz bin kişi arasındaki kişiyi temsil eden bir kişi gidip bizim adımıza meclise kullanıyor. Meclise oy kullanıyor <laughs> diyelim. Dolayısıyla ne yapmış oluyor? Temsili demokrasi yapmış oluyor arkadaşlar. Pek hoşlanmadığımız bir demokrasi modeli olsa da maalesef nüfustan dolayı bunu kullanıyorlar. Cevap Edirne'dir diyelim ve on dördüncü sorumuza geçelim. Parçada verilen açıklama aşağıdaki yönetim biçimlerinden hangisiyle ilişkilidir? Monarşide egemenliğin tek sahibi ve kaynağı hükümdarın kendisidir. Fakat bazen hükümdarlar yetkilerinin bir kısmını öteki organ ve makamlara devrederek devlet yönetiminde tek kişi olma özelliğini yitirmiş olabilirler. Bu yönetimlerde anayasayla belirlenen siyasal bir rejim vardır. Bu rejimin işleyişinde hükümdarın yanında en az onun kadar önemli olan başbakan, bakanlar kurulu, parlamento ve bağımsız yargı organları da bulunmaktadır. Bu durumda ne hükümdar ne de diğer devlet organları kendilerine anayasa ve kanunlarla verilmeyen yetkileri kullanamazlar. Biz bunu Osmanlı Devleti'nde de gördük. Hükümdar tek yetkili miydi? Evet hocam. Peki birinci ve ikinci meşrutiyette ne yaptı? Hükümdar yanına bir meclisi de bir başbakanı da atadı. Ve bundan sonra ne yaptı? Tek başına artık kararları veremez hale geldi. Biz buna ne diyorduk? Meşruti monarşi diyorduk. Nerede var hocam? Bursa'da. Artık son sorumuza o halde geçebiliriz. Buna göre demokratik bir toplumla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Hemen şıklara geçiyorum. Halk geniş çapta yönetime katılır mı? Katılır. Çoğunluğun kararlarına uyulur mu? Uyulur. Birbirinden farklı düşünceler serbestçe ifade edilir mi? Edilir. Halkın örgütlenmesine imkan tanınır mı? Tanınır. Azınlıkların hakkı göz ardı mı edilir? Hayır, göz ardı edilmez. Onların kendilerini ifade etmeleri sağlanır, hakları korunur. Dolayısıyla cevap net bir şekilde Edirne oluyor hocam. Bu videomuzla birlikte artık sosyolojinin hem konu anlatımlarını hem soru çözümlerini bitirmiş oluyoruz. Umarım faydalı bir konu anlatımı, faydalı bir soru çözümü olmuştur diyorum. Hepinize şimdiden sınavda başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.